Efendim iyi akşamlar diliyorum. Yeniden birlikteyiz. Kutup Yıldızları programında. Geçen haftaki sohbetimizde neden bu programın adına Kutup Yıldızları dedik onu anlatmıştım. Çünkü Kutup Yıldızları çöllerde yollarını şaşıran, denizlerde yol ve yönlerini şaşıran insanlara yol olur, rehber olur, işaret olur, tebessüm ederler göklerden, sımsıcak insanların içini ısıtırlar ve insanlar onlarla yollarını bulurlar. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra, peygamberlik kapısı kapandıktan sonra insanlar yollarını bu kutup yıldızlarıyla buldular. Biz de Allah'a binlerce hamdolsun ki asrımızın kutup yıldızlarıyla tanışma fırsatı bulduk ve bundan dolayı da gerçekten hayatımızın en güzel, en tatlı, en bahtiyar yıllarını yaşadık. İyi ki onları tanıdık. Bizim öğrencilik yıllarımızda 1967'li, 70'li yıllar, gerçekten o yıllarda insanların yolunu bulmaları kolay değil. Bir sürü yol var, yollar var, yollar karma karışık. Ama işte o dönemde ellerinde meşalelerle yol gösteren de bir sürü insanlar oldu. Biz onlara da minnettarız. Necip Fazıllar, Süleyman Hilmi Tunahanlar, Bediüzzamanlar, Mehmet Zahit Kotkular ve daha niceleri. Bunlar füsunlu ışıklar gibi en karanlık gecelerin bağrından fışkıran bu aydınlık insanlar akıp giden yıllar içerisinde yeniden doğuşun ihtişamlı destanını yazdılar. Ve biz bu sesleri hiç unutmadık. Hepsine minnettarız, hepsine şükran borçluyuz. Ama ses çok önemli. Gök kubbenin altında nice sesler var. Ama bu seslerin en içlisi, bu seslerin en dokunaklısı insanın kendi sesidir. Öyle ki o ses hançereden çıkmaz. Her zaman fonetik değildir o ses.
En çok da işte o zaman yürekten böyle bahar geldiğinde karların altındaki o berrak suların şırıltıları gibi o sesler samimi insanların yüreklerinden çıktığı zaman öyle bir sayhalaşır ki, öyle bir sadalaşır ki ormanların uğultularına döner. İşte biz pek çok seslerin arasında yetişmemize rağmen ama bir ses bizi çok derinden etkiledi. Bu Ege'nin camilerinden, minarelerinden gelen sesti. Ve bu ses bir ufuk insanı Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin sesiydi. İşte o dönem gerçekten, hakikaten sıradağlar gibi her zaman tipiye, borana meydan okuyan bu sesler, bu fecir süvarileri sürekli karla buzla savaşmışlar ve her mevsim meyve veriyor olmanın sırrını keşfetmişler. Şartlar ne olursa olsun hep gül yetiştirmeye azmetmişler. Bazen, bazen zindanlara atılmışlar. Bazen memleket memleket sürülmüşler. Bazen memleketin duraklarındaki tabelalarda, billboardlarda bir terörist yaftasıyla aranmışlar. Sefillerdeki Jean Valjean gibi yıllarca köşe bucak kaçmak zorunda kalmışlar. Ama o yıllarda bile adeta bir gaybubet havası yaşamış olsalar da hiç kaybolmamışlar. Hiç ortalıktan çekilmemişler. Sanki açık havada kendilerini gizlemişler ve öylece hizmetlerine devam etmişler. Hiç unutamadığım hatıralardan birisi de işte bu. Hoca Efendi o arandığı yıllarda 5 yıl, 6 yıl Burdur'da yakalanıncaya kadar, 1986'larda yakalanıncaya kadar tam 5 yıl Hoca Efendi köşe bucak arandı. Bazen bazen kalacak ev bulamadı. Bazı kış gecelerini arabanın içerisinde geçirmek zorunda kaldı. Çünkü bazen burada misafir olabilirim dediği insanın kapısını çaldığında kapıdan önce belki perde açıldı, belki pencere açıldı ama kapı açılmadığı geceler de oldu ve o zamanlar o kış gecelerinde arabanın içerisinde gecelediği günlerde az değil.
Ama o zor şartlar içerisinde bile, her an derdest edilme, yakalanma korkusu içerisinde bile, duygusu içerisinde bile Hoca Efendi hiç arkadaşlarını bırakmadı. O dönemde 4 aylık kısa dönem askerlik yapan arkadaşlarımızın neredeyse tamamını tek tek gitti, hem de kışlalarında onları ziyaret etti. Onun içindir ki Hoca Efendi gibi insanlar hakikaten kara, buza, fırtınaya karşı hep direnmişler. Ama bütün bunlara rağmen gül yetiştirmeye devam etmişler ve hiç ara vermemişler. İyi ki vermemişler. İyi ki hep bir küheylan gibi koşturmuşlar. Bize en azından bir yol ve erkan öğrettiler. Allah onlardan binlerce kere razı olsun. İşte onun için de sesler böyle olunca o ses sayhalaşıyor, o ses sadalaşıyor, o ses Türkiye'nin sınırlarını aşıyor ve o ses kutuplara kadar ulaşıyor, o ses Sibirya'ya kadar ulaşıyor, o ses Antarktika'ya kadar ulaşıyor. Ve geride gök kubbenin altında bir ses kalıyor. Ama bu ses hiç durmayacak ve bu ses hiç dinmeyecek. Elden ele, gönülden gönüle taşınılan bir meşale gibi kıyamete kadar bu aydınlık ses Allah'ın izni inayetiyle hep devam edecek. Şimdi İMAM RABBANİ Hazretleri'nin bir sözü var. Biliyorsunuz İmam Rabbani Müceddid-i Elfisani Ahmedi Faruki Serhendi olarak anılıyor. Serhend aslan demek, siyah aslan demek. Hakikaten devrinin aslanıdır İmam Rabbani, devrinin müceddididir ve yeniden dinin bütün erkanları üzerinde hakikaten bir onları ihya etmiş, yeniden onları ihya etmiş bir insan İmam Rabbani Hazretleri. Dolayısıyla Hindistan'ın bir kandili, bir güneşi olarak hala gönlümüzdeki yeri bambaşka bir insan İmam Rabbani'nin. Onun bir sözü var. O diyor ki, kıyamet gününe kadar bu yolda olacak insanları, bu yola girecek insanları, yani kimleri mi? Kutup yıldızlarını diyor, tek tek Allah bana gösterdi diyor.
Allah bana tek tek gösterdi diyor. Şimdi demek ki bu insanlar, biz bilsek de bilmesek de bu insanlar gerçekten birbirlerini tanıyorlar. Alemi manada birbirleriyle görüşüyorlar. Belki de önemli bir dirençlerini, önemli bir güçlerini o gecelerdeki, alemlerdeki, mana alemlerindeki, sır alemlerindeki o buluşmalarından, o esrarlı, o füsunlu buluşmalarından alıyorlar diye düşünüyorum. Şimdi geçen dersimizde, geçen sohbetimizde dün Hoca Efendi ile ilgili ülkemizin aydınları, entelektüelleri neler söylemişlerdi, neler diyorlardı? Aslında bu sohbetimizde dünyadaki aydınlar, entelektüeller Hoca Efendi ile ilgili neler söylüyorlar, ona biraz gireceğim. Fakat geçen sohbetimizde Erzurum'a kadar, Korucuk Köyü'ne kadar ulaşacağız ki insanların bu tariflediği bir zatın neşet ettiği köyüne ulaşalım, ailesine ulaşalım ve nasıl bir çevrede neşet ettiğini görelim demiştim ama herhalde bu korona vesilesiyle Erzurum'a da giriş yasaklandığından dolayı belki bu haftada oraya gidemeyebiliriz. Şimdi geçen de hatırlayacaksınız, Çetin Altan gibi bir insan Hoca Efendi'nin kaldırın şu Osmanlı haritasını, ufkumu daraltıyor deyip yerine dünya haritası astırması hocanın evrensel bir bakış ve evrensel değerler ortaya koyan, düşüncelerini tüm insanlığa aktarmayı planlayan geniş perspektifli bir insan olduğunu gösteriyor demişti. Evet, tam da bu işte. Altunizade'deki Femin duvarındaki o harita, dünya haritası. Evet, bir gün o ses dünyanın, o haritanın üzerindeki bütün ülkelere ulaşacağının bir işareti. Çünkü hayal öyle geliştirilmiş. Evet, o ses her tarafa ulaşmalı. O ses her tarafa, dünyanın bütün hudutlarına ulaşmalı. O harita onu simgeliyor esasında. Ve gerçekten de Çetin Altan'ın bu tespiti son derece yerinde bir tespit. Şimdi Ali Yaşar Sarıbay'ın bir tespiti var. O da çok ilginç bir tespit. Fethullah Gülen Hoca Efendi Medrese anlayışını kolej formu içine yerleştirip pozitif bilimlerde öğrencilerin gösterdikleri başarıyı sadece zoru başarmak olarak niteleyebiliriz diyor. Bir medrese anlayışını kolej formuna dönüştürerek bütün bir dünyaya bu eğitim felsefesini, eğitim düşüncesini yaymak nasıl bir şey, gerçekten muhteşem. Ama ben bir adım daha geriye giderek geçen sohbetimizde de ifade ettiğim gibi Hoca Efendi'nin Korucuk'ta, Alvar'da bulunduğu yıllarda oradaki Alvarlı Efe Hazretlerinin de tekkesinde, dizlerin dibinde orada eğitim gördüğünü, o mübarek zattan feyz aldığını biliyoruz. Dolayısıyla Hoca Efendi'nin çocukluk yıllarında bir sofi meşrep, bir tasavvuf insanı olduğunu da görüyoruz. Daha sonra Erzurum'da evet medrese eğitimi almış. Ama işte Hoca Efendi zaten eğer ikinci bir Rönesans olacaksa tekke, medrese ve mektep izdivacından doğacak diyor ya, hayali de bu. O tekkedeki edep ve terbiyeyi, ahlakı, medresedeki âli ilimleri ve mektepteki müsbet ilimleri bir araya getiren, onu ruhunda mezceden bir insan modeli. Gerçekten bunda çok önemli bir yol alınmış, önemli bir başarı elde edilmiştir. Kimin olduğunu hatırlayamıyorum ama bir zatın sözü gerçekten benim de çok ilgimi çekti. Bugün diyor Asya'da diyor zarif, kibar, Türkçe ve İngilizce konuşan bir genç, bir delikanlı görürseniz bilin ki o Gülen'in okullarının birisinde okumuştur. Evet, hakikaten ahlak ve eğitimin ahlakla buluşması ve bütünleşmesi bir tasavvuf terbiyesinin az miktarda da olsa o insanların ruhuna sinmesi yepyeni bir model ortaya koymuş ve bir nevi adeta dünyevi dervişleri, seküler dervişleri doğurmuş bu hizmet ve bu anlayış ve bu düşünce. Şimdi gelelim mesela Ayşe Şasa gibi bir yönetmenin sözleri çok değerli, çok ilginç benim için gerçekten. 300 yıldan beri diyor tedrici bir çöküşün, ufuksuz ve rüyasız kıldığı bir coğrafyanın bir kez daha taptaze, pırıl pırıl, göz alabildiğine geniş ve evrensel bir hayat hamlesinin eşiğinde olduğunu duyumsuyoruz diyor.
Ben ufkumuza vuran o rüyayı selamlıyorum diyor. Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir tespit. Evet, ufkumuza vuran bir rüya bu. Yani işte bunu hayal ediyorduk. Yani bütün hayal ettiğimiz şey bu. İnsanların birbiriyle kucaklaşması, bir barış, bir sevgi atmosferinin oluşması, herkesin birbirini sevmesi, herkesin birbirine koşması. Bu insanlar bunu erken dönemde fark ettiler. Hoca Efendi gibi bir insanı fark ettiler. Yine geçen sohbetimizde dediğimiz gibi Aydın Bolak gibi bir beyefendi, bir Osmanlı beyefendisi iş adamlarını toplayıp da arkadaşlar size 70'imde tanıdığım bir ufuk insanını takdim etmek için bu yemeği tertip ettim demesi gerçekten tarihe düşülen önemli notlardı. Şimdi gelelim Cem Karaca'ya. Cem Karaca Hoca Efendi için biliyorsunuz bir evren öğretmeni demişti. Bir evren öğretmeni. Evet, bu tabiri de çok sevdim. Yani Hoca Efendi için bir evren öğretmeni tabirinde gerçekten çok sevdim. Ama Cem Karaca'nın hakikaten Hoca Efendi ile tanışması, Hoca Efendi ile buluşması, nasıl bir iklim, nasıl bir ortam oluşturulmuşsa Cem Karaca gibi insanlar bile o atmosfere geliyorlar. Halbuki duygu, düşünce olarak çok farklı kesimden bir insan. Şarkılarıyla, türküleriyle yani ortaya koyduğu şey aslında Hoca Efendi gibi bir insanla bir araya gelmesi konusunda yani en azından benim düşüncelerim içerisinde çok güç, çok zor olabilecek bir şey. Ama bakın işte o mıknatıs gibi bir insan nice insanları çekiyor ve bu insanlar Hoca Efendi ile tanıştıktan sonra orada kalmıyor, tanıdıktan sonra orada kalmıyor. Ve Hoca Efendi Amerika'ya gittikten sonra da telefonlaşıyorlar, mektuplaşıyorlar. Onları da önümüzdeki derste anlatacağım. Yani bir Cem Karaca'nın Hoca Efendi ile telefonla görüştükten sonra ona mektup yazması, efendim ülkenize ne zaman döneceksiniz, bir daha ruberu ne zaman görüşeceğiz demesi, Hoca Efendi'nin de yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül diye ona cevap vermesi. Evet, bunları da önümüzdeki sohbetimizde inşallah konuşacağız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.